İlk vakamızın tespit edildiği 11 Mart tarihinden sonraki süreçte kademe kademe uygulanan tedbirler sonuçlarda çok etkili oldu. Diyebilirim ki Türkiye bu sınavdan şu ana dek yüzünün akıyla çıktı. Bizi bu noktaya tedbirlere uyum ve titizlik getirdi. Başarının tamamını özetleyecek olursam 3 madde sıralayabilirim. Tedbir, tespit, hızlı tedavi. Her akşam karşınıza çıkan günlük koronavirüs tablosunda hızlı bir iyileşme görüyoruz. Olumsuz her gösterge geriliyor. İyiye işaret eden her şey daha fazla dikkat çekiyor. Eğer tedbirlere uyulmasaydı, sokağa çıkma kısıtı ihlal edilseydi, gençlerimiz ve büyüklerimiz evde kalmayı görev bilmeseydi, kısıt olmayan günlerde dışarı çıkma isteğimize direnmeseydik, bugünkü başarıyı, iyimserliği yakalayamazdık. Hepimizi her akşam üzen sonuçlarla baş başa kalırdık. Sağlık ordumuzun başarısı da sınırlı kalırdı. Tedavideki yeniliklerimiz ise yeni hastalar üzerinde uygulanır, asıl sonuca hizmet etmezdi. Büyük başarının kahramanı sizlersiniz. Virüsün ülkeye girişinin 5. haftasından sonra mücadelede izlenen yöntemin bizi başarıya ulaştığı verilerle de anlaşıldı. 5. haftada hastalığın seyri değişti. Günlük koronavirüs tablosundaki yeni veriler bize her gün umut veriyor. Bu umudu sonuca çevirmek zorundayız. Unutmamalıyız. 11 Mart'tan bugüne geldiğimiz nokta kesin başarı noktası değildir. Önümüzdeki günler eski günlerin aynısı olmayacaktır. Başarı tedbirleri artık terk edeceğimiz bir başarı değildir. Tedbirlere sarılmamızı gerektiren bir başarıdır. Unutmamalıyız. Günlük koronavirüs tablosunda yeni vaka sayısı henüz sıfır değildir. Aramızda halen virüsü taşıyan, yeni tanı konan insanlar var. Olmaya da devam edecektir. Hastalık bitmedi. O halde mücadele devam etmelidir. Elbette hayat da normale yaklaşarak devam edecek. Bunun sınırları mücadelemizdeki başarıya bağlıdır. İnanıyoruz ki her gün bir önceki günden daha iyi olacak. 83 milyon, milyon insanımıza sevgi ve hürmetlerimi sunuyorum.